Abi. Diğer kapı vardı ya.
Herkes nereye gitti?
Abi nasıl başardın bunu ya?
İnanılmaz ya.
Nasıl yaptın abi bunu? Allah çözemem ben. Ben yayına nasıl yaptı bu arada? Ben düzelteyim bari bunu da da anlamadım. Üst üste tıkladı değil mi? Tak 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 yaptı.
Evet.
Tamam. Aa.
İlerleyemedik bir türlü, yeter be adam.
Vay be. Hmm. Tamam, tamam. Burayı da yapacağım. Tamam. Tamam. O zaman bu spamlemelere karşı delay koyayım. Böyle bir saniyede bir tıklayabilir sadece. Oraya da ben duvar koyuyorum hemen.
Sen sen bu oyunu kimlere oynattın?
Evet, tamam. Kimseye oynatmadım. Direkt paylaştım.
Yapacak çok işim var.
Çünkü zamanım yoktu. Direkt pat yattım.
Ah, batarya ölmüş. Şarj aletimi bulmam gerek.
Bu oyunu nereden indirebiliriz?
İşte buradasın. Şimdi priz bulmam lazım.
YouTube videomu izledin mi altında var.
Tamamdır.
Kürdistan nokta com slash saniye.
Tamam.
Burada ne işim var?
Al işte chat. Neyse en azından canını okurum demeyi öğrendin chat. Eskiden canını okurum yazıyordunuz köylü gibi. Dilimizi öğrenmeniz beni mutlu eder.
Ve evet, bir numara lazım. Kapı kilitli.
Bir saniye.
Niye orada o?
Hmm, tamam. Bunu da düzelteceğim.
Oğlum bu anahtarın hitbox'u ne böyle?
Okey. Tamam.
Dil...
Tamam, tamam. Sen devam et. Bak bulmaya devam et. Ben bayağı oyunu geliştireceğim.
Dilenci yarrağı gibi hitbox amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya?
İşte buradasın.
Çok teşekkür ederim bu arada ya. Oyunu bayağı geliştireceğim sayende.
Ne demek?
Niye buraya girdim ki?
Bir de sen köpeği gör. Gerçekten. Köpeği geldiğinde göreceksin her şeyi.
Bu, bu, bunlar da ne?
Paramı isterim ya. Bu arada.
Ya, na- nasıl yani?
Kaç F P S?
Şu an rüyada mıyım? Herkes nereye gitti?
Ya bak yapmak istemiyorum ama o içimdeki
Abi. Oy. Allah.
yaptırıyor bana.
Parkta tamamen boş.
Parkta tamamen ne boş, ben anlamadım ki.
İşte insan yok. Bomboş.
Hey, kimse var mı?
Öyle mi Aymi?
Tabii abi, parkta tamamen boş işte.
Hâlâ da devam ediyor ya gerçekten.
Bu arada haklı bence ama tabii.
Bu, bu ses nereden geliyor?
<laughs> Bu arada haklı diyor ya kendini.
Sahi misiniz şu an ya? <laughs>
Ben haklı buluyorum <laughs> gayet.
Halis bunlar ha.
Burası da boş görünüyor.
Anlaşılıyor ya gayet.
Ben e, yardımcı olayım mı?
Öyle mi?
İyi ki oraya tırmanma eklememişler. Sen full çatılarda gezerdin yoksa.
<laughs> Harbi var Assassin's Creed. Parkuru varmış orada abi.
Şehir merkezine giden tek yol bu.
Bu arada bu kadar parkur yapmaya meraklıysan orada bir parkur var yapman gereken.
Ve bloklanmış. Ama sanırım geçebilirim.
Yani bir easter egg var aslında ama zor bir parkur.
Zorsa hiç bulaşmasın ya bence. <clears throat>
Öyle söyleyeyim dedim.
A- Alo!
Takıldı. Takıldı, laglandı.
<laughs> Tabii ya.
<laughs> Tabii ya.
Aa at at.
Büyük umutlarla atladı ya bir de.
<laughs> Örümcek ağ at.
Ananın... <laughs>
Karşı pencereden gidiyor olabilirim oraya.
Really?
Balkon duvarından.
Oradan sığar mı bu adam ya?
Soldan sığmaz mı?
Böyle bir şey var mı?
Tabii.
Varmış.
Var mı?
Çözüldü kardeşim. Çözüldü kardeşim.
Aa!
Barikatları açtık mı peki? Açtık amına koyayım. Oyun artık açık dünya oldu.
Evet kardeşim.
Abi mantıklı bir açıklamam var bunun için. Lütfen dinleyebilir misiniz?
<laughs>
Bakın ben oyuna patch attım ya. Oyunu patch atarken oyunu speedrunlayabilin diye bir tane bir şey yaptım. Bir tane binanın e, collision'ını düşürdüm. O bina o bina işte. O yüzden geçebiliyorsunuz. Şimdi düzelttim, o patch'i atacağım az yarın da. <laughs> Yeter ya, lütfen yapma.
Ya ben bozdum mu şu an yine?
Hotfix kardeşim hemen. Bozuldu şu anda.
Soldan çıkarsa abi kutudan.
Geri gidebilirsin ya. Geri git, üstten çık.
Bir dakika, benim buradan bir yere mi gitmem gerekiyor abi?
Ez.
Parkur yapacaksın işte.
E yaptım işte.
Yine limon bulacağız abi.
Ama öteki düzgün yol düzgün yol yapman lazım.
He? Ne yapmam lazım?
Düzgün yolla. Yani buradan yapman lazım.
Bak, bug'lı burası amına koyayım.
Gayet kaldı yine.
Değil değil.
Tam tam köşede geldiği için.
Sen C S bir C S bir altı oynarken zıplarken eğilirsin ya böyle parkur yaparken, onun gibi yapman lazım.
Of hızını al. Of.
Aa!
Of.
He?
Şehir merkezine gidiş orada işte. Yol bloklanmış, sen de geçiyorsun. Derin bir hikaye bekleme ha.
Akışına bırak bro. Of.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Öyle mi? Bilmiyor musun yaşadığın şehrin merkezi nerede?
Aa.
Merhaba, kimse var mı? Burada kaza mı olmuş?
Yok Devrem, sikişiyorlar. Kaza olmamış. Ha. Ha.
Burada niye et var lan? E, ne, ne oldu lan? Hayır, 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 kaçmam lazım.
Arkanda mı?
Warwick gibi geliyor amına koyayım köpeğe bak.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Böyle varillerin.
Bu ne amına koyayım?
Fare. Ananı sikerim.
Ananı sikerim.
Oğlum.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Zıpladım amına koyayım.
<laughs>
Oyun üstü tabi bir şey yok.
Merhaba, kimse var mı?
Bu kadar niye sesli bu kadar?
Kaza mı olmuş?
Harbi de F P S drop'la birlikte vurdu ya. <laughs> Jumpscare gibi oldu amına koyayım.
Aynen.
Burada niye et var lan?
Tam yokmuş.
E, ne, ne oldu? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Hadi, hadi yaklaşıyor.
Çok iyi, çok iyi.
Ee?
Dojlayacağız mı?
Orada bir yerden geçiş vardı.
Tırmancan.
Hayır, hayır.
Varillerin üstünden.
Ananı.
Oğlum yakın.
Oğlum.
Of, T P oldu.
<laughs>
Parkuru göremedim ya.
O varilin üstünden devam edeceğim bence yukarıya doğru.
Şehir merkezi ileride olmalı. Merhaba, kimse var mı?
K Z Climb bro.
E aşağı inmeden.
Kaza mı olmuş?
Aşağı inmeden.
Aynen aynen. Bak mesela burada da ay, arabaların üstünden belki.
Öyle mi?
Yok yok.
Ete dokunmadan geliyor.
Evet.
Burada niye et var lan? Ne, ne oldu lan? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Peki her seferinde ete basarak mı geçtin sen oradan?
Geçmeden, basmadan geçilmiyor galiba.
Ay ananı avradını.
E hadi abi.
Pes etme, pes etme. Devam.
Hadi abi.
Helal.
Aynen.
O böyle oynanıyordu bence. <laughs> Böyle oynanıyordu.
Aa!
Hadi yaklaşıyor.
Ölüydü.
Yakın.
Ben ses kıstım çok.
Sıkıntı şu.
Ha.
Ben çocukluğumdan beri oynadığım için bu F P S oyunlarını,
Şehir merkezi ileride olmalı.
Evet.
bende eğilme hep shift'tir.
Nasıl ya?
Evet, koş.
Bir binding yok yani değil mi? Mesele orada.
Evet. Koşma da hep caps lock'tur.
Merhaba, kimse var mı?
Yapamıyorum.
O nasıl bir...
Nasıl?
Ee,
Kaza mı olmuş?
Harbi bu nasıl bir ters karma?
Sayın Developer'ım.
C C T R'de de yürümedir bende. Yani
Burada niye et var lan?
imkansıza yakın burayı yapmam.
Ne, ne oldu lan?
C T R L mi?
Bende eğilmek mesela mouse yan tuşu.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Çocukken
Arkadaşlar bu arada doğru.
Oha.
çocukken parmağım yetişmiyordu arkadaşlar.
Bu arada doğru. Call of Duty oynarken de girer girmez ilk bu ayarı yaptım.
Evet.
Doğru bilgi yani.
Yaparsın abi, let's go. Önce lamba, önce lamba.
Hadi yaklaşıyor.
Anan var, anan.
Oyun oynuyor ya.
Kaza mı olmuş? Burada niye et var lan?
Hadi abi, eğer bu parkuru yaparsan camiyi görmeye hak kazanacaksın.
Ne oldu lan?
Of.
Abi cami diyor, ne olur yap.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Yalvarırım.
Ya hayır, <laughs> mümkün değil abi, yapamam. Keybinding gelene kadar yapamam.
Yaparsın yaparsın, daha gelmedi.
Yok, yapamıyorum. Mümkün değil.
Hadi, hadi yaklaşıyor.
Mümkünatı yok. Buradan nereye?
Hayır, hayır, hayır.
Bunların üstüne çıkılıyor mu?
Çıkılıyor mu?
Tamam, buradan geçemez.
Ananı sikerim. Ama yeter daha. Geçemez diye tavuk dedim.
Mümkün değil, yapamam.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Kemal bile yaptı demeyin, yapamam.
Merhaba, kimse var mı?
Alışkın değilim. Mümkün değil. Impossible.
Kaza mı olmuş?
Zıplarken eğilmeye gerek yok. Sadece koşmaya tıklasan yeterli aslında burada.
Burada niye et var lan? Ne, ne oldu lan?
Eğilmeye gerek yoksa o ihtimal var.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Hadi, hadi yaklaşıyor.
Lambaya oradan. Lambaya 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 oradan.
Lamba lamba. Aa!
Hayır, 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 ka- kaçmam lazım.
Tamam çözdün ya, yapıyorsun işte gayet. Bu arada ben burayı kolaylaştırdım. Önceki gibi değil. Daha kolay yani.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Merhaba, kimse var mı? <laughs> Amına koyayım böyle köpeğim ben.
Ampule zıplayacaksın abi.
Kaza mı olmuş? Burada niye et var lan? Ne, ne oldu lan? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Hayır! Aa!
Bence anla yaparız.
Hadi hadi.
Ay.
Şehir merkezi ileride olmalı. Merhaba, kimse var mı? Burada kaza mı olmuş?
Ahmet abi yaptın hadi.
Monitörü kıracağım.
Hadi yavaş yavaş çözeceğiz bu oyunu.
Perşembe cami görürüz.
Yavaş yavaş çözeceğiz oyunu.
Ne oldu lan? Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Monitörü kıracağım.
Cami görmek istiyoruz abi.
Hadi, hadi yaklaşıyor.
Ha? He? He?
Ha?
Tamam, buradan geçemez.
O, o ne öyle iki kutu?
Ana unutmuşum onları orada. Ma- mantıklı bir açıklaması var.
<laughs> Onun gibi.
Mantıklı bir açıklaması var. Şey yapacaktım. Gittikten sonra geri dönebilecektik bir türlü.
Kafayı mı yiyorum? Neler olduğunu öğrenmem gerek.
Ama tam mantıklı açıklaması yok.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Düzelteceğim yarına. Her şeyi atacağım.
Çıkacak önümüze.
Merhaba. Kimse var mı?
Nerede?
Sakin ol baba. Yani evet, evet olması lazım.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
Düşün, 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 düşün. Kamera kayıtları. Evet. Dün gecenin kamera kayıtlarını elde edersem sanırım neler olduğunu anlayabilirim. Tamam, alışveriş merkezi. Buralarda yeni açılmış bir alışveriş merkezi olması lazım. Oranın güvenlik odasına girmem gerek.
Gidemiyoruz mu? Ah be amına.
Hadi gidelim baba.
Aa, giremedik camiye.
Bir gitsene, Mehter Marş çalıyor mu? Olması lazım orada. Yok. O...
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hayır hayır.
Güzel.
Gidince bunu söylüyormuş.
Güzel, yarının linçi belli oldu amına.
Dedim ne dedim ya?
Merhabalar Twitter. Evet bu kişi.
Neyse sen parkur yapmayayım ben ya.
Bu arada camiyi altı dakikada yaptım ya. Oraya Mehter Marş ekledim. Yakınlaştığında çalıyordu normalde de.
Yakınlaşamıyoruz ki kardeşim.
Yok o, orada duvar var. Gitmeyi sağlamıyorum zaten. Ama yakın sonların doğru geldiği için burada hiçbir şey koymadım. Normalde buraları dolduracaktım. O yüzden direkt alışveriş merkezine gidiyorsun buradan.
Checkpoint gibi bir şey yok değil mi? Bir şey olursa direkt...
İçeri girmenin bir yolunu bulmalıyım.
İşte bana onu demeyeceksin.
O, o oyun son kısmı zaten. Buradan sonra bitiyor.
Ne bu ya? Discord gir çık sesi bende yoktu.
Yukarıda çekiç var. Belki işime yarayabilir.
Nerede çekiç var ya?
Hmm, bu yukarıda bak sağ diyeyim ben ya. Ben oyun kasmasın diye ışıkları düzenledim bu arada. Oyunda çünkü birçok insan da kasıyordu. Orada olması lazım. Oraya ben bu ışık ekleyeyim, tamam.
Evet gözüküyor.
Teşekkürler. Teşekkürler Ahmet abi.
Nerede lan?
Balyoz o. O çekiç değil o balyoz.
Ya bu Discord sesleri benden mi geliyor?
Ben duymuyorum.
Ee, ben de duymuyorum. Demek ki senden. Yayına gir çık mı geliyor?
Aa bak bir daha geldi, duydum. Ta senden geldi.
Va- Benden nasıl geliyor? Ben kime girdim çıktım ya?
Oğlum bende sesler kapalı ya.
Doğru, sen buradasın.
Beni delirtecek misiniz?
I Q'm yok.
Allah Allah.
Saniyenin. O mu acaba?
Neyin? Yo, yayın kapalı.
Allah belanı versin, ben yapmıyorum. Yapsam söylerim.
Belki oyundan geliyordur ses kayıt alırken falan, ne bileyim. Araya kaymıştır.
Abi ben hiçbir şey görmüyorum orada.
Abi bak şimdi biraz sol yap. Kafayı kaldır. Bak ha bak o çaprazda bak gördün mü bir tane yansıma var bak. Balyoz gibi bir şey. Tabura koyacağız abi. Adam yapmış ya oyun.
Aa, ışık geldi.
Işık geldi amına koyayım. <laughs> Hotfix.
Abi hemen ekledim. Hemen ekledim. Sıkıntı yok.
Of Volkan abim balyozu gibi abi.
E.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Sola mı koysaydık?
Bir şey diyeceğim. Discord, Discord sesleri duydun ya.
Acaba bir tabure daha mı?
E.
Hı?
<laughs> O sanırım oy- oyundan gel.
Ben dedim.
Oyundan mı geliyordu?
Doğru demiş. İyi, iyi. Oğlum ilk defa doğru bir şey hissediyorum.
Abi ben bunu nasıl alacağım?
Daha iki tane daha tabur var. Onları alacaksın. Abi ben ambiyans sesini kaydederken ekran kaydı alıyordum. Büyük ihtimalle Discord'dan birileri çıktı o sıra. <laughs> Fark
He.
İşte ben ne dedim?
etmedim. Çok çok kısık gelmişti herhalde ses. Ben duymadım, ben duymadım hiçbir zaman gameplay'imde.
Ulan Taha eşittir Zeki alayım ya.
Tamam, onu da düzeltelim.
Sus be.
Allah Allah.
Arkadaşlar oyun tek başıma yaptığım ve otuz günde yapıldığını lütfen göz önünde bulundurun. Lütfen kırıcı olmayın. Ve hayatımda hiç daha önce oyun yapmadım ve kod yazmadım yani. Hello World'den ibaret.
Ne bu Minecraft yapı kapışmaları mı abi?
Bu oynanış süresini arttırmak için zekice bir oynanış.
Valla still better than e, Erzurum.
Her türlü, her türlü bu arada.
Onu da oraya koy. He, hadi. O, koy, onu koy üstte koyacaksın. Onu, he, oraya hitbox'ı bul. Çok küçücük. Bul bul hadi. Yaparsın. Sağ birazcık. Sol. Heh. Yukarı zıpla. Çık oraya. Öyle koy. Sola. Tam böyle. Ah.
He?
He?
Hala alamıyorum. Nerede bunun hitbox'ı?
E alın mı?
Anasını bacısını
Aman almıyor.
Zıpla.
sikeceğim. Heh.
Ha.
Bu ne?
Ne güzel lan.
Bu.
Bu ne?
Balyoza bak.
Heh.
Çok iyi.
Heh, Dost Kayaoğlu'ndan alınmış abi.
<laughs> Çok iyi amına koyayım. Ne bekliyorsun? Toru çekicini mi bekliyorsun?
Lan çok iyi yapmış ya oyunu. doksan sekiz.
Hadi.
Of kodlama biliyor musun abi? Bak neler yazıyor bak.
Kodlama değil ki bu, geri zekalı M S DOS.
Hadi.
M S DOS biliyor musun abi? Bak neler yapıyor bak.
Ha, nasıl ya? No, no, ne oluyor? No, ne oluyor?
Merhabalar.
Aa flashbang.
Hata kodu yüz bir. Yeniden başlat.
Aa.
Aa, aa.
Ne oluyor lan?
Clap. Acaba diğer sonlara nereden ulaşıyorduk?
Evet. Bu muhteşem oyun için Saniye'ye teşekkür ederiz.
Yok yok, ne muhteşem ya. Teşekkür ederim. Oyun cidden creepy, farkındayım.
Ee,
Oyunun bir hikayesi yok yani. Ya zaten hikaye yapmaya zaman kalmıyor böyle kısa bir sürede yapmaya çalıştığında.
yani biraz e, Stanley Parable e, lezzeti dam damağımıza, dudağımıza çalındı.
Tabii tabii tabii. Ben Stanley Parable'ı çok severim zaten.
Dudağımıza çalındı. Ee, bu ne babacığım? Ananı sikeyim. Her yeri yaladın mı?